Herkese selam arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Karşınızdayız yani.
<laughs>
Bugün size ayran tanıtıyoruz. <laughs> Bunu burada bırakırsanız.
Halis Molis.
<laughs> Yanık ayran halis mulis böyle büyük kaplarda çalkalanmış gelmiş böyle. Bugün çiğ köfte siparişi verdik arkadaşlar. Şu an şurada duruyor. Onu isteyeceğim birazdan. Bir beklesin. Daha önceden
Komagene.
Komagene çektik. Bir de Ömer Usta, ikisini de denedik.
Ömer Usta.
Tarafımızı seçtik. Komagene çok harika bir şekilde getirdi. Bizden en yüksek puanı alan oydu şimdiye kadar.
Evet.
Bakalım OSES çiğ köfte bugün nasıl getirmiş. Alabilir miyim paketimi?
Şöyle buyurun. Mustafa Usta aldı.
Evet, yine bildiğimiz çiğ köftecilerin beyaz poşeti reklamı var. O yüzden. Çünkü OSES diyorum. Ömer Usta direkt beyaz poşette getirmiş hatırladığım kadarıyla. Üzerinden de bayağı geçtiği için şu ayranımızı çekelim. Ayran sipariş etmiyorlar, evden dolduruyorlar işte.
Olsun ya. Sonuçta hani görevi görüyor kardeşim.
Olsun. Olsun. Aynen, ayran ayrandır. Yani burada 3 lira vermektense burada yani bedavaya içmek mantıklı.
Yani
Şunu keşke, neyse istemiyorum yani. Ama dolu dolu geldi yani.
bayağı ağırdı yani.
Yani bayağı dolu dolu geldi. İnşallah.
Önce bir ne sipariş verdik onu söyleyelim.
Evet. Reklamını yapmışlar. Bu burada kalsın. Önce ne sipariş verdik onu söyleyeyim. Yarım kiloluk çiğ köfte siparişi verdik arkadaşlar. Bir de bir tane dürüm. Klasik olarak. Her zaman bir açık olarak söylediğimiz servis olarak bir de dürüm olarak söyledik. Fiyat olarak ne kadardı? 38 liraydı değil mi tahmin?
Evet.
38 liraydı. Normal dürümün fiyatı 8 lira. Yarım kilo çiğ köfte de 30 liraydı arkadaşlar. Yanında çok güzel. Oh oh, dolu dolu maşallah maşallah. Turşu göndermişler. Domates göndermişler. Öyle göstermemize gerek var mı?
Tamam. Yok yok.
Evet, yine burada muhtemelen kahverengi kahverengi göreceğiniz marullarımız ve maydanozlarımız her seferinde şey çıkıyor. Arka plandan dolayı. Oh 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 oh, mis gibi bol bol ıslak mendilimiz, bu magnet bir kart göndermişler bunda.
Bayağı bayağı dolu dolu.
Kürdanlarımız maşallah maşallah bol bol her şey. Magnet, iyi reklam yapıyorlar. Tebrik etmek lazım.
Bayağı iyi reklam yapmışlar ya yani.
Aynen. Şurada çiğ köftemiz var. Güzel poşetli falan reklamlarını basmışlar. Ama biraz ezilmiş sanki. Bunu koyarken biraz dikkat etselerdi keşke. Bir kürdan daha çıktı maşallah.
Abi o kadar şeyin içine üstüne üstüne doldurmuşlar ya.
Aynen. Çiğ köftemiz direkt şöyle, bunun da biraz şurada bir sıkıntı var. Aa, bu da şey hazır değil. Burada da logosu var. Ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama görünüyor.
O görünmez bence ama.
Görünmezse logo var arkadaşlar burada.
<laughs> Şeffaf bir logo.
Burada da telefon numarası, şeffaf bir logo. Burada da açılmamış lavaşımız.
Başka ne var ya?
Bu şeydi zaten, Komagene de böyle geldi. Açılmaz bir şekilde geldi. Bir tane daha kürdan çıktı. Bunu da <laughs> şuraya ekleyelim.
At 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 at.
Boş geçmeyelim maksat. Şimdi öncelikle söyleyeceğim şey, bu şeyde kutu geldi Komagene'de. Kutu gelmesi bence onda daha iyiydi. Böyle şeffaf bir kutuda geleceğini, değil mi? Ya o daha hoş duruyordu.
Yani ama bu da mesela sert bir şeye benziyor.
Sert bir şey duruyor da yani o daha hoş duruyordu. Yani kutu biraz daha düzenli görünüyordu. En azından diye tahmin ediyorum ama bu da olur yani, en azından içini görüyoruz burada direkt ne geldiğini. Şunu açalım hemen. Evet. Tabak isteyelim mi? Çiğ köfteyi kesmeyeceğiz mi?
İsteyelim.
Dur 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 dur, videoyu hemen bir tabak alıp gelelim arkadaşlar. Evet, tabağımız da geldi. Görünüyor mu tabak?
Görünüyor.
<laughs> Görünüyor.
Böyle ayranın arkasına sıkışmış gibi böyle.
Şurada
<laughs> Saklambaç oynuyor gibi.
çıkaracağız birazdan kutsal tabağımız. Burada söylemeyi unuttum, <laughs> onu göstermek istiyorum. Şu morluk kahverengiliklerin arasında hangi renk çıkacağını tahmin etmediğimiz.
Molluk.
Şurada iki tane nar eşkimiz. Yani ben bu konuda tebrik etmek istiyorum.
Ah ah.
Dolu dolu maşallahları var. Burada aynı ayrı koysalarmış daha iyiydi.
Onları bir ayrı koysalar daha iyi olurmuş.
Yani ama burada koymuşlar.
Nane, maydanoz.
Şurada nane, maydanoz, limon var. Limonu da çıkarayım. Kahverengi limonlar muhtemelen. Evet, ağzım sulandı diyebilirim. Ağzım sulandı diyebilirim. Şimdi şunları bir şöyle bir kenara almak istiyorum. Öncelikle dürümü ikiye bölmek istiyorum. İçinden ne çıkacak? Hemen alalım.
Dürüm 8 lira.
8 lira.
İyi ya yani.
Biraz pahalı sanki ya. Gerçi fiyatlar yükseldi ah bizim öğrencilik zamanımızda. 4 lira ayran bedavaydı.
<laughs> Allah bilir içinde ne vardı.
Şimdi 8 liraya. Ya çiğ köfte o zaman. Neyse şimdi o konulara girmeyelim. Neyin oldu?
Kaldır onu.
Kaldıralım ya, tamam mı?
Onu oradan kaldır.
Arkadaşlar alışmışlar artık bizim böyle.
Onu oradan kaldır, tamam mı?
Kaldırdım. Teşekkürler. Yani içinde gerçi kutsal çiğ köfte. Domates koymuşlar. Çoğu koymuyor.
Ama onların hepsini ben seçtim. Bir sürü şey seçmiştim.
Seçtin mi? Seçtiklerinizi bize anlatır mısınız Sedat Bey?
Anlatamam. Roka hariç hepsini seçtim.
Roka mı? Allah'tan roka seçmemişsiniz yani. Yani gördüğüm kadarıyla açacağım. Biraz açınca biraz çirkin bir görüntü olabiliyor ama
Niye bölüyorsun ki?
evet, bir şey yok. Ben sana söyleyeyim. Sadece nane var, marul var, domates var.
Nane, maydanoz, marul, sosları, domatesi zaten bunlar vardı içinden yani ekstradan
Abi daha ne olsun?
Daha ne olsun?
kuzu kavurma çıkacak değildi zaten onun.
Tamam, bu burada kalsın.
Bazıları şey mısır falan koyuyor böyle.
Aynen.
O yine onun sadece.
Var mıydı mısır?
Yok.
Yokmuş.
O zaman eksi.
O zaman eksik.
<laughs> Hemen.
<laughs> Yok ya, o kadar şey göndermişler. Şimdi bunu damlatmadan yemek istiyorum.
Belki 8 liralığında yoktur. 15 mega çiğ köfte söyleseydik belki vardır.
Evet.
Hadi bakalım.
Gördüğünüz üzere şeyi damlıyor arkadaşlar.
Nar ekşinin damlıyor.
Nar eşkisi. Bol bol nar eşkili.
Güzel güzel güzel.
Güzel değil mi?
Bir eksik var.
Tuz mu?
Peçete yok. Peçete koymamışlar. Mesela.
O kadar şey var.
O kadar şey var. Tam ıslak mendil olabilir ama bu en son kullanılan bir şey. Bir de bir peçete alsaydık, yani gönderselerdi daha iyi olurdu. Mis gibi ev yapımı ayranımızla içtiğimize göre şimdi
O tabağı kaldır oradan.
kaldıracağım. Şunu aldık şu tarafa köşeye. Tadına bakmak ister misiniz?
Sonra şey yaparız biz.
Sonra şey yapın. Şöyle göstereyim.
Bir güler misin ya?
Gülmeyi unuttuk arkadaşlar artık, neyse.
Vay. Hemen bir böyle siyah ekran.
Bari dur da kapak fotoğrafı alabilelim ya.
Vaktimiz var mı?
Var var.
Tamam.
Var var, sen rahat ol ya.
Şimdi bir
Sus da bir ekran resmi alabileyim ben orada.
tamam almışsındır şimdi ya da.
Tamam, koca kadınlar gibi bir sus da görseydik biraz. Tamam, kaldır.
Vaktimiz de varmış. O zaman şunu yapmak istiyorum.
Oh.
O kadar vaktimiz
Haydi bakalım.
Bence vardır.
o
<laughs> Vardır vardır.
Hiçbir çiğ köfte videosunda yapmadım. Bunu da yapmadan geçemeyeceğim. Kaç lavaş? 3 tane.
4 tane olması lazım.
4 tane. Aynen. Şimdi bunu alalım. Şu an kamera açısından çıktı mı bilmiyorum ama.
Ay küçük bir şey.
Şu an tamam. Şu an kamera açısındasın.
Heh. Şunu bir alalım. Şunun içine 2 tane çiğ köftemizi.
Koyalım.
Sonra limonumuzu sıkalım. Şu nar ekşisini açar mısın rica etsem?
Tabii ki.
Maydanozlarımızdan kahverengi gözüken. Şuradan marul. Bol bol. Açaydınız artık.
<laughs> Açılmıyor abi, ne yapalım dur.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Yani hiçbir yapmadım hiçbir videoda.
Makası versene.
Bunu burada yapmak istiyorum. Şunu da açabilirsem inşallah. Makas orada değil, o makası orada aramayın. Ben size vereyim makası.
Abi ne kadar sağlam yapmışlarsa artık yani.
Buyurun, makasımız da burada. Yani bir şeyi açamadılar. Şunu da koyduk. Şunu da koyduk. Turşumuzu.
Oğlum bayağı bol görünüyor bu.
Ver ver ver. Ver.
Yok yok.
Şöyle şuradan.
Hayır hayır.
<laughs> Yukarıdan böyle.
Ortalığı da daha da çok dağıtmayalım. Hop. Mis gibi.
Oh, yarasın.
Bu belki görüntü sizi rahatsız edebilir. Ama benim için çok zevkli olacak. Arkadan kameraman bana yapma yapma diyor. Ama bunu yapacağım. Kimse kusura bakmasın.
Ama bunu yapmadan olmaz.
Yani ilk defa belki bu kadar çirkinleşeceğim yemek yerken. <laughs>
Ama şöyle bir şey var. <laughs> Onu da söyleyeyim, bekle.
Dayanamıyorum.
Genelde hani insanlar zaten bu şekilde yediler hani.
Tabii yani biz kamera önünde biraz şey olsun diyoruz ama yani <laughs> Yapma yapma diye bana kaş göz yapıyorlar. Kimse kusura bakmasın.
Ama <laughs> hadi durmadı. Neyse artık. Bunu böyle yemeyen de ne bileyim yani.
Tamam hadi yeter.
Çok mu uzadı?
Olsun.
Olsun.
<laughs> Olsun diye hemen.
Evde zaten insan değil hayvan beslediğimiz yanında doğru.
Evet, senin bir gurme şey olarak.
Gurme mi?
<laughs> Yani bu şey vardı ya, bir tane bir TV programı vardı. İsmini şu an söylemek istemiyorum. Orada <laughs> yok reklam olmaz da hani her gittiği köyde kuzu yiyen, hani <laughs> tüm şeye batıran vardı ya.
Reklam mı olur? <laughs> No, telif mi girer? Ha. Ya çiğ köfte böyle yani arkadaşlar. Her zaman nazik nazik çatal batırarak yenilecek bir şey değil.
Çiğ köfte lavaşla yenen bir şey değil. Normal çiğ köfte marulun arasında koyup limonu sıkarsın yersin.
Urfa'da değiliz. Buradayız şu anda.
Tamam.
Tamam, Urfa çiğ köftesi yiyebilirsin.
Bulamayışına boşuna konuşmuyor.
Aç aç aç.
Şey yapmayalım burada, tartışma konusu yaşamayalım.
Lavaşla yemek istiyor adam.
Karın doyurmak istiyorsan arkadaşlar. Yani ben böyle söylüyorum, Allah nar eşkisini de döktük.
Haydi.
Neyse sıkıntı yok. <laughs> Evde fazladan nar eşkimiz bulunmakta. Şimdi puanlamaya geçelim hemen. Islak mendillerimizle, işte marullarımızla, turşularımızla, yemediğimiz turşular bunlar da. Hız kaç dakikada geldi ya? Ben saymadım.
Yarım saat. Var mıdır yarım saat?
28 dakika.
28 dakika. Bence gayet ideal. Hızlı. Ne oldu ya? Niye gülüyorsunuz? Biraz terlemiş olabilirim.
Ya yok bir şey yok.
Ortamda sıcak, bayağı sıcak. Bulunduğumuz bölge <laughs> dolayısıyla.
Akdeniz bölgesi.
<laughs> Akdeniz bölgesinde.
Yazları sıcak ve kurak.
<laughs> Neyse coğrafya dersine girmeyelim burada.
<laughs> Kışlar. Evet.
Lezzet olarak arkadaşlar bir Komagene değil. Onu söylemek istiyorum. Onun çiğ köftesindeki baharatların tadı falan daha güzel geliyor. Ama yani bu da idare eder. Yani bu biraz şöyle tam ortada. Ne Ömer Usta'nınki kadar kötü demeyeyim de ondan bir tık daha iyi.
1, 2, 3 diye sıralarsak önce Komagene, sonra işte OSES, daha sonra Ömer Usta.
Aynen bu. Sonra Ömer Usta. Buna benim lezzet olarak vereceğim puan 8 lira arkadaşlar. Ona da zaten 9 vermiştik hatırlıyorsam. Belki yanlış da olabilir. 8 vermek istiyorum. Hız 28 dakikada ne hızlı ne yavaş. Ona da 10 üzerinden 8 puan verelim. Servise baktığımızda yani bir tek peçetemiz eksik. O da olmaya versin. Fazladan ıslak mendil göndermişler. Paketler kapalı şekilde geldi. Daha ne söyleyeyim yani eksik yani fazlasıyla fazlasıyla malzeme göndermişler. Ben de buna 9 puan vermek istiyorum. Ortalama 8,5, 8,5, 8 diyelim arkadaşlar.
8,5 diyelim. Evet.
Öyle kapatabiliriz bunu. Teşekkür ederiz onlara da bu kadar şey gönderdikleri için. Artık bir sonraki çiğ köfteci bakalım hangisi olur bilemiyorum. Kaldı mı çiğ köfteci denemediğimiz?
Biz burada yapalım.
Biz burada yaparız.
<laughs> Yani arkada Nemrut'un kızını açıp böyle <laughs> bir sıra gecesi yapalım biz burada bir.
Gerekirse burada <laughs> Mehmet arkadaşımız arkada. <laughs> Evet neyse. Sıra gecesi de olur. Daha çok aklımızda video var.
Tabii.
İzlenmeye devam edersek.
Sıra mı?
Bak.
Sılama.
Sıraya. Biz sırada yapacağız o videoyu.
Sıla mı sıra mı? Onun tartışmasını videoyu kapattıktan sonra yapalım.
Ama biz sırada yapacağız ya şey, çiğ köfteyi.
Sırası.
Ya <laughs> öyle iğrenç esprilerle.
<laughs> Neyse. Söylemeyi unuttuğumuz videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı beğenmeyin. Artık abonelerimiz abone olmayı <laughs> sıcaktan kafayı yemiş bulunmaktayız şu anda.
<laughs> Abone olmayı beğenin arkadaşlar.
20 dakika video oldu, sonra bana <laughs> laf edeceksiniz uzadı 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 diye. Neyse, beğenin arkadaşlar, abone olun, biraz çoğalalım artık ya. Ay, zamanı gelmedi mi yeter yani bu zamana kadar 300-500'lerde gezdiğimiz. Artık haftaya görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.